Yerden sık oynuyoruz. Aferin sana. Ebe.
Ebe mi?
E, yerden sık dediniz. Biz yerden sık oynamıyoruz mu? Saklambaç mı oynayacağız yoksa?
Evet.
Anlamadım ki biz. Hayır, bana öyle dediniz ya. Biz yerden sık mı oynuyoruz?
Evet.
Tam kaç işte o zaman. Öyle dediniz.
Evet öyle.
Deniz bana öyle dedi. Yerden sık oynayacağız dedi.
Evet.
Evet. Kaç?
Tamam.
Anlamadım ki. Kaç? Ebe. Tam kafam karıştı. Yükseğe çık Deniz.
Hadi.
Yerden sık oynuyoruz. Tam şimdi karıştırmayın başka bir şey. Kafam karışıyor benim. Sen bir şey oynayacak mısın? O senin olsun. Aferin sana. Sen çok şekersin.
Çok korkuyorum. Yeri ben çizdim ha.
Söyle. Gel ebele gel. Ben ebele gel.
Evet sen neredesin?
Ben ebeyim, hadi yükseğe çık.
Hadi beni evine gel.
Bak ebelerim ha. Vallahi ebelerim seni. Bak ebelerim diyorum. Bak başım. Gel buraya. Ebelerim seni ha. Gel buraya şimdi seni. Ah. Tamam, hızlı koşuyorsun. Ebeleyemedim. Tamam. Galiba en güzel yılbaşı hediyesini aldım.
Kime?
Önemli değil bir şey.
Uy.
Şimdi seni. Ilgın da mı oynuyor bana böyle? Ilgın kaç sadece? Ilgın fındık düştük.
Evet.
Bir dakika tebeş. Bunu alayım.
Evet.
Ebeyim zaten.
Parmak ucu var.
Hayır, parmak ucu bence olmasın ya. Parmak ucu yok. Dikkat et Deniz orada. Ya. Ebe. Ilgın ebe. Ebele ben Ilgın. Aferin. Tam yakaladın zaten. Şimdi bir dakika. Oh. Nasıl ebeleyeceğim acaba sizi ya?
Bak
Neyim?
Ben
Ya bak şimdi seni Sana ben kanal ismini veririm, tamam mı?
Efendim?
YouTube kanal ismini veririm. Tamam mı?
Deniz Serdar. Arda abi. Benim de YouTube kanalım vardı. Arda. Benim de YouTube kanalım vardı. Evet. Ama Türk olduğunu sildi. Ondan sonra ben de onu sildim. Gıcık.
<laughs> Bak önemli olan bir sır vereyim mi sana? Önemli olan bir kanalın olması değil. Ben sizi seviyorsam bu yeterli. Seviyorum ki yanınızdayım, bunu unutma.
Buldum.
Ebe.
Anne.
Gerçekten seviyorum sizi. Yoksa gelmem buraya. Ebele.
Ebe. Ya yoksa sen gelir miydin hakikaten?
Evet doğru. Önemli olan bu. Kaç gün ben ebeyim.
Tamam.
Ha, bununla illa yazmama gerek yok yani.
Yardım yok ya çıkarma. İçime İçime bir korku geldi.
Tamam hadi çıkartmayacağım.
Ah, ah, aman aman aman.
Geleceğim vereceğim. Al sana. Ebele beni. Ebe.
Evet.
Aferin.
Gel çabuk. Gel gel gel. Buraya gel. Gel gel gel.
Ya. Şimdi sana ebeleyeceğim.
Evet.
Ebe.
Anne.
Çok şeker ya. Ben ebeyim. Evet gördüm Ilgın.
Evet beni.
Oynuyor mu Deniz?
Kim var biliyor musun? Bak.
Oynuyor mu Deniz? Deniz. Oyuna devam edelim mi? El kaldır ne? Hidayet. Oyuna devam edelim mi? Ya oyuna devam edelim mi?
Evet. Evet.
Hidoş.
Evet.
Devam, evet devam. Çünkü önemli olan video değil bak, gerçekten diyorum.
Evet. Önemli olan. Oğlum neden?
Önemli olan hem eğlenmek hem mutlu olmak. Bu çok önemli bir şey bu.
Hem de geleceğimizi değiştiriyor. Daha iyi.
Evet aynen.
Bunun için babamı çizdim.
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Anne.
Ebe. Hayır, Ilgın ebe sayılmıyor çünkü Ilgın oyunu bilmiyor. Onlar da ebeleyebilirsin. Bir tek ben ebeleme. Yavaş.
Evet.
Ben ebeyim ben. Ben ebeyim. Ebesin. Diyemezsin sen bana. Kaç Ilgın kaç. Hayır, yükseğe çıkamıyorsun. Yerden yüksek, yükseğe çıkamıyorsun. Ya yükseğe çıkamıyorsun. Ya yükseğe çıkmak yok. Ya yükseğe çıkmak yok. Başka bir şey mi oynayalım? Ben ne istediğinizi tahmin edeyim mi? Körebe oynayalım mı?
Evet. Tamam.
Körebe.
Saklambaç oynayalım. Saklambaç. Evet.
Olur, fark etmez.
Tamam. Evet.
Sen ne istiyorsun?
Körebe.
Körebe. Körebe. Körebe ne?
Kim ebe ya?
Hayır, körebe istiyor musun?
Yok.
Yakar top.
Saklambaç oynayalım.
Sen saklambaç sen.
Ben saklambaç istiyorum.
Saklambaç sen.
Yakar top.
Yakar top dedim.
Sen saklambaç ol sen.
Kartopu.
Kartopunu karıştırma, saklambaç oynayalım.
Ben saklambaç oynamak istiyorum. Ateş topu mu? Ateş topu.
Ya saklambaç oynayalım sonra ya kartopu oynayalım, tamam mı?
Makas.
Tamam mı, hadi çabuk çabuk çabuk. Ya yok tebeşirleri.
Arda abi kola nerede?
Ne kolası Deniz'im?
Soda soda.
Deniz'im canım benim, o bitti bitti. Ya. Bir dakika Deniz'im ya. Hadi önce saklambaç.
Ama hayır. Arda Hayır olsun.
Ya geçsin. Hayır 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 bir dakika bir dakika bir dakika.
Bir sürü çocuk var bak.
Ben şuradan yiyeyim. Sen de al. Hadi sayalım.
Arda abi bana da ver. Ben hiç yemedim.
Gel sen de al.
Al orada.
Gel teyze al.
Hadi sayıyorum. Sayıyorum. Bir, iki, üç, dört. Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Bakalım Kayra nerede? Allah. Bakalım. Sobaya bakın.
Ya baba
Ya. Sonra yakar top oynasın, tamam mı?
Ben de kartopu oynuyorum.
Şu an değil ama şu an değil. Ya Deniz hayır. Sobeleme beni. Bir dakika diğerlerini bulmaya çalış.
Arkadaşlar.
Ha Kayra canım benim ya.
Ben videoların açılışını böyle yapıyorum. Kolay iş ama.
Bir dakika diğerleri nerede? Neredeler acaba? <laughs> Merhaba arkadaşlar. Arda abisinin bir taneleriyle saklambaç oynuyoruz. Ben öyle diyorum.
Adlarını söyle en azından.
Kime?
Mesela herkesin adını söyle
Ya neredeler acaba?
Arda abi sen meşhur musun?
Sizin için meşhurum, yeter herhalde.
Oley!
O yeter değil mi?
Yeter yeter.
Ya Devrim amca sonra da yeriz dedik.
Ya diğerleri nerede?
Bilmiyorum neredeler, bulamadım.
Ben sana yardımcı olayım mı?
Bir dakika, buldum galiba. Söyleme Deniz. Ben kendim bulmam lazım. Sakın söyleme. Ama bulacağım. Ne? Aa, gördüm.
Ya, of ya.
Sabeleyim mi?
Ya.
Ama hayır ya. Sabeliyorum bak ha.
Adam
Bir de buraya saydım sabele. Sabele.
Ben nasıl yapacağım?
Şimdi senin adın neydi?
Hiçbir şeydi.
Adın.
Emir.
Emir. Seni zaten tanıyorum Kayra. Hidayet'i yıllardır tanıyorum. Ilgın'ı tanıyorum. Deniz'i de tanıyorum. Tamam, bitti o zaman. Bir kişi daha var mı?
O da şey. Tamam.
Sayayım mı bir daha?
Başka bir şey yok. Hayır. Hayır, ben sayacağım. Bütün tur ben soracağım.
Say. Tamam.
Tamam. Nereye say? İngilizce ona kadar ha. İngilizce.
Yavaş ama.
Sıraya da 30'a kadar.
Tamam, 30'a kadar say işte. Çok tatlılar değil mi? Çıkma, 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 çıkma. Çıkma. Ya. Çıkma. Bekle, uzaklaştıracağım. Çıkma. Çıkma. Emir. Bu taraf, bu kaydırağın içine saklanmışlardı. Oraya bak bence. Kayra. Oraya bak. Buradalardı değil mi Deniz? Bu kaydırağın içindelerdi en son. Buradalardı. Ya. İnanmadı ya. Bilmiyorum, inanmadı işte. Demek ki iyi oynuyor, ne yapayım? İyi oynuyor demek ki. Ben başka yere çekmeye çalıştım ama.
Ben bizi zombiydim.
Tamam, sakin sakin sakin. Devam ediyoruz mu?
Evet. Kim saysın?
Ben.
Bu bana atacak. Tamam.
Yapma Hidayet. Hidayet lütfen. Ya sayıyorum hey. Kavga etmeyin. Ya Hidayet lütfen ya.
Bir daha sayıyorum.
Bir dakika.
Lütfen.
Aynı yerlere saklanmayalım. Çünkü bu bizi
1, 2, 3, 4, 5, evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 20, 13, 14, 15, 16. Önüm arkam sağım solum sol saklan ebe. Oynayamayacağım mı Deniz bir şey? Kayra gördüm. Sobeleyim mi? Ama ya Kayra. Nasıl bu kadar hızlısın ya? Şimdi bak. Hidayet'i sobelemeyeceğim. Bir şey oynayacak mısın sen?
Nerede lan? Nerede bu çocuk?
Sen bir şey oynayacak mısın? Gideceğiz birazdan. Bir şey oynayacak mı?
Nereye gideceğiz şimdi biraz sonra?
Evet işte oyun oynamak istiyorum.
Bulamıyorum çocukları.
Ben bulurum.
İdoş!
Burada mısın?
İdoş evet.
Ya hayır.
Emir evet. İdoş.
Hayır şu an gitmiyoruz ki eve.
Hayır öyle dedi teyze.
Emin misin? Ben sorayım o zaman bir. Emin misin?
Bence de eminim.
Abla son bir tur daha sayalım mı? Ne ara dedi ya?
Yok artık oynamadık da. Yok artık.
Abla istiyorsanız biraz daha kalalım. Vallahi yemiyorsanız ben onu bitiririm.
Güzel mi yoğurt?
Ay teşekkür ederim. Oynayacağız. Vereceğim sen de vereceğim. Gelsin de. Sen bir şey oynamak istiyor musun başka?
Yok.
Emin misin?
Eminim.
Ne yapacak? Niye yapmadınız yemekleri?
Her şey için teşekkürler. Bir daha görüşelim abla. Sağ olasın. Görüşürüz.
Dur.
Emir gel.
Kovalayayım mı son bir kez daha?
Emir gel.
Hadi gel. Ay pardon sen gidiyordun. Tamam hadi yakar top oynayalım. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Arda ve çocuklarla mutlu olun. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.
Kayra'nın YouTube'u kapandı. Ona da bir yardımcı olursun işte.
İnşallah kalbi çok güzel kalın. Hepsinin öyle de.